Ferdi kaza sigortası adından da anlaşılacağı üzere bir fertin kendisine yapabildiği veya bir ferte yapılabilen kaza sonucu ortaya çıkabilecek riskleri teminat altına alan bir sigorta türü. Nedir bu kaza sonucu verdiği teminatlar ferdi kazanın? Birincisi ölüm. Bir kişinin ölmesi sonucu mirasçılarına bir miktar orada poliçede belirlenir. Kişiye göre, yaşa göre değişkendir. Bir limit belirlenir ve sizin ölmeniz sonucu mirasçılarınıza bu para ödenir. Veya ikinci teminatımız yaralanma sonucu. İşte siz yaralandınız, sakat kaldınız, yaşıyorsunuz, ölmediniz. Bu para size ödenir o zaman. Ve üçüncü teminatımız da tedavi masraflarını kapsayan bir poliçe bu. İşte bir kaza sonucu örneğin merdivenden düştünüz, bacağınızı kırdınız, kafanızı patlattınız. İşte bununla ilgili tedavi masraflarını öder. Genel anlamda çok basit. Üç tane ana sizin ferdinin başına gelecek zaten üç tane büyük teminat var. Hani nedir? Ölebilirsiniz, sakat kalabilirsiniz veya yaralanıp tedavi masrafı ihtiyacınızı olabilir. Bunların üçünü kapsayan bir poliçedir. Çok uygun poliçelerdir. Çok yüksek limitleri çok uygun primlere satın alabilirsiniz. Örneğin 200 bin lira ölüm. Yani siz öldünüz, eşiniz, çocuklarınız, anne babanız ya da herhangi bir insanı mirasçı olarak gösterebiliyorsunuz. 200 bin lira ona kalsın istiyorsunuz siz bir şey olursa. Benden sonrası tufanda demiyorsanız. Bunun primi mesela dönüp baktığımızda 200 TL. Bu kadar basit. Yıllık 200 lira ödeyip 200 bin lira bir limitli bir poliçe alabilirsiniz. Ya da limiti yükselttiğinizde 500 bin, 1 milyon. Mesela Amerika'da ve Avrupa'da çok büyük sigorta şirketlerinin CEO'larını yönetim kurulu veya yönetim kurulu üyelerini zorunlu ferdi kaza sigortası yaptırırlar. Niye? Sen ölürsen bu şirket zor durumda kalır. Sen ölürsen bu para şirkete kalsın mesela. Ona böyle ferdi kaza sigortaları yüksek limitlerde yaptırılır. Ülkemizde de büyük iş adamları, bu riski bilen, gören ve bunu teminat almak isteyen insanlar yüksek limitli ferdi kaza teklifleriyle, talepleriyle gelmeye başladılar. Örneğin 1 milyon dolar, 5 milyon dolar, 3 milyon dolar. O zaman da işin içine şu giriyor. Hani bir anda neden 5 milyon dolarlık ölüm teminatlı bir poliçe talep ediyor? Mutlaka sağlık kontrolünden geçiriyoruz. Bir iş yerini görüyoruz. Hayatına bir bakıyoruz. Ondan sonra primlendiriyoruz. Kişiye özel yüksek limitli poliçelerde teminatlar çıkabiliyor. Şu anda ülkemizde en yüksek yaptırdığımız ferdi kaza poliçesi 5 milyon dolar şu anda. Hani bildiğimiz daha yüksek teminatlı poliçeler yurt dışı kökenli şirketlerde yurt dışından satın alarak yaptığımız poliçeler de var. Bazen de şöyle de olabiliyor ferdi kaza poliçesi. Örneğin ben ölürsem Çocuğuma 2 yıl boyunca ayda 2000 lira ödeyin. Yılda yani 24 bin, 2 yılda 48 bin lira. Bunun primine kadar işte 176 TL gibi. Basit poliçeler içeren, mutlaka yapılması gereken, başınıza geldiğinizde anladığınız çok uygun da poliçelerdir.